O şekilde ne kadar ustam?
Gözde çay, özde çay buyurun.
Emek olmadan yemek olmaz baba.
Adana usulü tavuk döner yapıyoruz. Döner bizim işimiz.
Afiyet olsun.
Bugün bin sekiz yüz doksan yedi müşteri.
Bu lezzet festivali inanılmaz güzel geçti. Patlattık Adana'yı, patlattık çok şükür.
Buyurun efendim, buyurun.
sekizinci düzenlenen Adana Lezzet Festivali'nden herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve şu an bugün Lezzet Festivali'ne gireceğiz. Buradan gezmeye başlıyoruz.
Fıstıklı, elmalı, çilekli,
Ben hepsinden yaptım.
böğürtlenli, armutlu.
O şekilde ne kadar ustam?
elli T L. Hepsine karıştırıyoruz.
Görüşmek üzere.
Gözde çay, özde çay buyurun. Şifadır ha, şifadır. Buyurun, buyurun. Nerede?
Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol emmim.
Deli çocuktan selamlar. Baba, lezzet biziz. Vurun bakın gençler. Aa, artık siz de köylümcü oldunuz. Daha bırakamazsınız ki bak baba. Lezzeti gördün mü? Bal tutan parmağını yalar. Devam. Abi.
Fuat ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Ses gitmiş yine.
Abi her sene olduğu gibi emek olmadan yemek olmaz baba. Şöyle bir lokma.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Kardeş görüşmek üzere.
Görüşürüz. Arkadaşlar, gençler vurun birer parça. Herkes kısmetini alsın. Arda, benim değerlim. Hiçbir zaman mahcup etme.
Kemal Bey kolay gelsin. Eyvallah abi, hoş geldin.
Üç çeyrek mi vardı oğlum sırada? Bir çeyrek. Bir çeyrek mi?
Ne kadar bu şekilde?
Bu şekilde doksan lira abi. Tek çeyrek. Tek çeyrek. Ablanın neyi vardı oğlum?
Durmuş, sucuk doldur. Kendi yaptığımız sucuk abi. Kadir usulü pişirim. Kendi yaptığımız sucuk. Evet. Eyvallah. Şu an yok abi. Burada yok abi. Buyur abi. Abi bak sırayı yönlendir.
Vallahi çok sever ha.
yüz altmış T L hanımefendi. Tamam. Beraber mi
Abi siparişim bitti benim şu anda.
Yok yok tamam.
Yok ben sana.
Sen haklısın. Sen akşam üzerime ayarla lan.
Ben mi sen mi?
Akşam paramı vermeyin, sizi nasıl öldürüyor?
Arkadakiler çok konuşuyorsunuz ha.
Abi arka taraf.
Arka taraf var ya, domates, ekmek. Ya bırak hele ya abi.
Son kolay gelsin, hayırlı işler, bol kazançlar.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Nuri kardeşim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Avcarımızda baharat, dönerimizde sos yok. Adana usulü tavuk döner yapıyoruz. Döner bizim işimiz.
Festival nasıl gidiyor?
Çok güzel abi. Çok yoğun bilgi var. Her yerde böyle. Sadece biz e, Kardeşler Döner ailesi olarak değil. Her yerde böyle. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah. Yalnız bu sene biraz sakin gidiyor diyor. Doğru mu?
Neresi?
Festival sakin mi? Her zamanki gibi mi?
Geçen seneye göre biraz daha sakin, evet.
Öyle mi?
Evet hocam.
Ee, Mahmut. Mahmut şu tüpü birleştirsene bana. Tüpü değiştir hele bir altını ocağın altından bir yak hele abi. Değiştir değiştir. Bu bunu kim Değiştir ver hele abi.
Burada mısın abi?
Kardeş görüşmek üzere.
Sağ olun hocam. Şöyle göster işte mankeni.
Ne çekin beni? Abi vallahi nefes kalmadı bana. Çok bağırtırdılar beni.
Tanesi yüz yirmi, mumbarın porsiyonu iki yüz.
Afiyet olsun. Yaparsın, almasın olmasın. Ben şimdi söyleyeceğim abi daha. Buna yarım mumbar verir misin abi? Yarım mumbar ver. Evet.
Hanifi Bey kolay gelsin.
Hocam çok yoğun. Herkesi bekleriz.
Festival nasıl geçiyor?
Bugün bin sekiz yüz doksan yedi müşteri.
Maşallah.
Bunun gerek olmaz ama.
Bu sebzeli döner mi oluyor?
Evet. Kapya biberli. Müthiş bir şey.
Evet, var mı sıradan alabiliriz Seyfettin Bey?
İki yüz elli T L.
Yedi tane kaybediyorsun. Arkadan mı? Arkadan vereceğiz. Ye babo ye babo ye. İstanbul'dan düşmezse iki yüz elli T L.
Hadi İsmail.
Yedi arkaya. Üç tane.
Al patates bir tane.
Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Keçi şimdi.
Adı ne oluyordu ustam?
Kova döner.
Kova döner.
Kova döner.
Bu ne kadar bu şekilde?
yüz elli lira.
Ellerinize sağlık, görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Ayhan Bey kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Köfteci Fatoş ablaydı bu.
Artık
Abla dö şey, abla köfte, bu baba köfte mi oluyor?
Baba köfte bu da abi. Herkes bunu tercih ediyor artık.
Fatoş abla kolay gelsin.
Yapma dur bir şey yapma. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldiniz efendim.
Festival nasıl gidiyor?
Festival bomba gibi geçti. Bu lezzet festivali inanılmaz güzel geçti. Adana'da anne köftesi yemeyen kalmasın dedik. Gerçekten de kalmadı. Tüm Adanalılara teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün hemşehrilerime. Ayaklarınıza sağlık. Şurada üç beş saatiniz kaldı. Yemeyen üç beş saat içinde koşsun gelsin arkadaşlar.
Yani bu köfteden bugün yemeyen kalmayacak değil mi?
Coştuk coştuk. Anne köftesi bu sene coştu. Patlattık Adana'yı, patlattık çok şükür. Herkesin ilgisinden dolayı çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. altı tane dolu dolu yüz elli lira efendim.
Fiyat gayet uygun.
Fiyat gayet uygun.
Görüşmek üzere bu arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki festivalde görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler, sağ olun.
Bayanım.
Üç çeşit abi. Peynir, kıyma, pastırma. Diğer şubelerimizde çikolatalı, kavurmalı ve ıspanaklı da var.
Ne kadar kilosu? E, porsiyonu.
Peynir kıyma iki yüz seksen, pastırma dört yüz lira, porsiyonlar yetmişe yüz lira.
Görüşmek üzere bu arkadaşlar.
Afiyetler olsun. Sağ olun.
Bu tür videodan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda, bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.